Girdi fiyatları yüksek. Mazot olsun, gübre olsun. Bir de tohum alacaksın ya da kaldırdığını tohum yapmak için hazırlayacaksın, eleyeceksin, ilaçlayacaksın falan. Büyükşehir'den destekleme gelmesi çiftçiyi rahatlatıyor. Çiftçinin rahatlaması demek, ülkenin rahatlaması demek.
2024 yılında Kasım ayında Korkuteli ilçesinin 44 mahallesinde Antalya Büyükşehir Belediyesi çiftçilere 3000 dekar alanı kapsayacak şekilde 62 ton sertifikalı buğday desteğinde bulunmuştu. Şimdi de bu dağıtımların hasadını gerçekleştirmekteyiz.
Köy köy, mahalle mahalle hangi çeşitler ekilecek onların çalışması yapıldı öncelikle. Sonrasında tohum teminlerimiz oldu. Mahsulümüzü toprakla buluşturduk. Bismillah dedik. Ondan sonrasında da bekledik. Çeşidimizin verim cinsi de güzelmiş yani. Kıraca, susuzluğa da dayanabilen bir çeşit.
Çeşit ekmeklik olarak kaliteli bir buğday. Biz de bunu ekip yetiştirip satıyoruz. Çiftçiye çok büyük destek oldu.
Ortalama bir çiftçimiz bir dönüm yerden 500 kilogram civarında buğday elde etmiştir.
Büyükşehir'in sadece bu bölgede değil, diğer bölgelerde de duyuyoruz bu şekilde desteklerini. Memnun oluyoruz. Çünkü çiftçinin desteklenmeye ihtiyacı var.
Verim oranı yüksek olan bir çeşidi bizle buluşturduğu için gerçekten Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkürler ediyorum. Sadece yayladan şu mesajı vermek isterim Sayın Başkanıma. Mutlaka bu güzün ve kışın sağlam kökler olduğu sürece bahar da gelecek, yaprakları tekrar tomurcuklanıp açacaktır. Tüm Antalya halkı ve Yörükler olarak arkasındayız. Başkanım sizinleyiz, yalnız değilsiniz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.